Sevgili Yengeç burçları, bakalım 7 Eylül 2025 ay tutulması sizler için nasıl bir süreçte, hangi konularda kapanışlar, tamamlanmalar, bir takım şeylerin sonuca, nihai sonuca doğru götürülmesi süreçlerini beraberinde getirecek. Şöyle bir astrolojik rehberliklerinizi yapalım. Şimdi öncelikle tutulmaların mantığını ve genel dinamiklerini bir açıklamak istiyorum. Çünkü bunu öncelikle bir oturtursanız sistematik olarak tutulmalar hangi zaman dilimleri içerisinde insanların hayatlarında o etkileri gösterir. Ardından süreci daha net anlarsınız. Yaşadıklarınızı da tutulmaların etkisi ve sizlere hikmetleri neler olarak geri dönecek daha rahat oturtursunuz dinlerken. Şimdi tutulmalar bir defa kaderseldir. Yani süreç olarak dolunayların, yeni ayların başlatıp bitirdiği kısa kısa zaman dilimleri içerisinde meydana getirdiği sebep-sonuç ilişkilerini toparlayarak bir sonraki tutulmaya kadarki süre içerisinde asgari olarak 6 ay gibi bir sürece yayılacak şekilde hafta hafta, gün gün, ay ay aslında sizi nihai sürece götürecek olan olayların zincirlerini kısa zaman dilimleri içerisinde küçük küçük yaşatarak en son kapanışlara ya da başlangıçlara doğru iletirler. Yani 7 Eylül günü yaşayacak olduğunuz ay tutulmasını önümüzdeki en az 6 ay boyunca oralardan, yani 15 derece balık burcunda yaşanacak olan ay tutulmasını balık aksından ve karşısındaki 15 derece başak aksından gezegenler geçtikçe, dolunaylar, yeni aylar, bir takım gezegen açıları oraları tetikledikçe hayatınızda kendinizi oraların konularını yaşar halde bulursunuz. Bunun da hikmeti nedir? Sizlere birazdan açıklayacağım. Yani önümüzdeki 6 ay bu 7 Eylül'de vermiş olduğum ana temaların parçalarını oluşturacak bir puzzle'ın parçaları gibi sonrasında da büyük resme doğru sizi ulaştıracak olan süreçleri bir yaşayacaksınız. Tutulmalar yaklaşık 6 ay sürer dedikleri noktalar budur. Genel burç yorumlarını dinlerken sizler. Şimdi 15 derece balık burcunda meydana gelecek olan ay tutulması, hemen de karşısında 15 derece başak burcunda bir güneş söz konusu. Sizlerin hangi evinde meydana gelecek diye baktığımızda sevgili yengeç burçları için 9. ev konularınız, yani inançlarınız, inanç kalıplarınız, siyasi bir takım değerleriniz, dini değerleriniz, inandığınız her şey. Yani istiyorsanız gökyüzündeki güneşe tapın, fark etmiyor ama inancınız nelerse.
Bunun yanı sıra siyasi anlamdaki inançlarınız, bunun yanı sıra kişinin vizyonları, yani o vizyonu da kişinin bilinçaltındaki inanç kalıpları belirler. Bunun yanı sıra bilinçaltınızdaki her türlü inandığınız, size olumlu ya da olumsuz yansıyan her türlü değer, her türlü tabu, her türlü reddettiğiniz, kabul ettiğiniz, muğlakta kaldığınız, arafta kaldığınız her türlü inançlarınızdan bahsetmekteyim. Ama burası özelde 12. evle birlikte kişinin bilinçaltı düzeyinde inanç kalıplarını kapsayan ev konularını içerir sizler için. Bunun yanı sıra eğitimleriniz, ama özellikle yurt dışı eğitimi, online eğitimler, uzaktan alınan eğitimler, dil eğitimleriniz, dil öğrenme süreçleriniz, yurt dışı ile ilgili her türlü meseleniz. 9-3 aksı kişinin yurt dışına çıkması, yurt dışından gelmesi, yurt dışına giden bir akraba, yurt dışından gelen bir akraba, aynı zamanda yurt dışında eğitim alması ya da yurt dışından internet ortamında eğitim alması, vermesi, uluslararası çalışması, bütün dünyaya açık bir iş yapıyorsanız, mesela ben diyorum ki dünyanın her tarafından WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz, değil mi? İnsanlar bana online dünyanın her tarafından şifa çalışmalarını almak üzere ulaşabiliyorlar ya da buradaki yayınları dünyanın her yerinden dilerlerse izleyip dinleyebiliyorlar gibi. Bunun yanında hukuki bir takım meseleleriniz, yani mahkemelik herhangi bir durumunuz, icra olur, vergi olur, nafaka olur, miras olur, boşanma olur. Bunun dışında herhangi bir yerle bir mahkeme ile olan süreçleriniz, hukuki süreçleriniz sizlerin 9. ev konularına girer. Bunlardan hangisini ya da hangilerini yaşıyorsanız tam karşısında 3. evinizde bir güneş söz konusu. Şimdi 15 derece balıkta ay tutulmasını ilk başta saymış olduğum o konuları içeren 9. evinizden yaşarken iki tane sabit yıldız orada sizlere eşlik edecek, bütün burçlara eşlik edecek. Bu sabit yıldızlar 15 derece 19 saniyede bir Achernar sabit yıldızı ile 15 derece 30 saniyede bir Anka sabit yıldızı söz konusu. Achernar'ın konularına bakarsak, özellikle ay kavuşumu söz konusu olduğundaki konularına bakarsak, çünkü burada ay ile kavuşuyor. Miras, örnek veriyorum. Evlilikler, işte yurt dışından evlilik yapmak ya da boşanarak yurt dışında yaptığı evlilikten tamamen boşanmak ya da ülke değiştirmek, şehir değiştirmek gibi konuları gündemde olacak arkadaşlar, söz konusu olacak. Aynı zamanda toplumla ilgili konular, işte siyasi, dini ve benzeri bir takım toplumsal anlamda inançlarınız noktasında şu anda tamamlanma yaşadığınız bir takım konular, hukuki bir takım süreçleriniz ve kişinin uzun süredir bir takım toplu felaketler şekilde ard arda yaşadığı bu 9. ev konularında yaşanan felaket diyebileceğimiz ama düştüğü yeri yakan ve kişiye ciddi şekilde eziyet veren Bir şekilde kişinin altından kalkamayacağı ya da zor kalktığı psikolojik süreçleri de kendisine yaşatan bir takım felaketler sonrası küllerinden yeniden doğması anlamına gelmekte. Yani bazı arkadaşlar işte mesela 9. ev konusu söz konusu olduğunda yurt dışında doğmuş ama orada yaşayamamış olabilir. Oralara tekrar gitme güdüsü doğabilir. Bu tarz şeyler için küllerinden yeniden doğma ve doğduğu yere gitme olaylarını yaşayabilirler. Bazı arkadaşlar yurt dışı yüksek eğitim, lisans ve lisansüstü eğitimle ilgili bugüne kadar çabalasalar dahi, mücadele etseler dahi bunların sonuçlarını alamamış ya da hep yarıda bırakmak zorunda kalmış veyahut dondurmuş, ilerletmiş, işte sınavlarına girememiş, işte para bulamamış, kimi zaman imkan bulamamış, kimi zaman zaman bulamamış, lisans ve lisansüstünü tamamlayamamış ise ya da herhangi bir uzaktan eğitim süreçlerini bugüne kadar tamamlamaya çalışmış fakat o konularda eziyetli bir takım felaket süreçlerinden geçmiş ise şu anda bunların tamamlanabileceği güzel süreçler ya da bir takım göksel desteklerin size verilmesi anlamına gelir. Bazı arkadaşlar için bu yeniden küllerinden doğma ve bu felaketleri yaşama süreçleri az önce bahsettiğim kişinin boşanması sonrası özgürlüğüne kavuşması, kişinin işte hukuksal anlamda bir takım mahkemelik süreçlerinden sonra ya özgürlüğüne kavuşması ya da o konuda aklanması veyahut yine kişilerle ilgili bir takım sonlanmalar, tamamlanmalar, ya tamamen bitip özgürlüğüne kavuşmak ya da işte kendi istediği düzeye doğru ilerlemek veyahut tamamen o konunun artık onda hayatında bitirilmesi ve kişinin başka yerden devam etmesi şeklinde ilerleyecek olan bir süreci verecek. İnanç kalıplarınıza gelirsek eğer, özellikle çevresel yakın çevre faktörleri konusunda uzun süredir 9. ev, 3. ev konuları arasında uzak ve yakın çevrenizden bir şekilde felaket, işte kişi eziyet verecek zorlu zamanlardan ve ağır olaylardan geçecek durumları uzaktan ya da yakından. Bu birilerinin size tesir yapması da olur, birilerinin sizin psikolojinizi bozması da olur, birilerinin hukuki anlamda sizinle uğraşması da olur. Yine uzak ya da yakın akrabalardan gördüğünüz bir takım ya da arkadaşlardan ya da insanlardan gördüğünüz veyahut eşiniz yurt dışında çalışıyordur, çok uzaklara gitmek zorundadır. O sürecin eziyetini, felaketlerini yaşamışsınızdır. Yine 9. evle bağlantılı olarak bunların artık sonlandığı, tamamlandığı, tamama erdirildiği bir sürece giriyorsunuz. Bunlara bağlı olarak orada özellikle yaşadığınız felaket süreçleri, bunlara hep felaket diyorum ama burada Bazı arkadaşlar işte bir takım daha büyük, hani böyle kişisel olayların dışında deprem ve benzeri gibi felaketler, toplu felaketler yaşadılarsa ve uzaklara doğru göçmek zorunda kaldılarsa yine oralarda da tamamlanma yaşayacak olan, birleşmeler yaşayacak olan, sonlanmalar yaşayacak olan, hayatında bir evreyi tamamlayacak olan bazı arkadaşlar da dinliyor olabilir buradan. İnanç kalıplarınızı oluşturacak, değiştirecek şekilde yaşadığınız olayların, felaketlerin tecrübelerini Satürnyen bir biçimde deneyimlediğiniz ama Satürn halen bazılarınızın 8, bazılarınızın 9. evinden 29 derece Balık burcuna gerileyerek yeniden bazı tecrübeleri sizlere yaşatıp orada özellikle inanç kalıplarınızı, bakın burası çok önemli, inanç kalıplarınızı, bilinçaltınızdaki tutunduğunuz değerler, bırakmak istemediğiniz duygular, bunun yanı sıra kişinin hem yakın çevresiyle hem uzak çevresiyle hem yurt dışı konuları hem yurt içi yakın çevre konuları, işte taşınmak, taşınmamakta ısrar eden, çevre değiştirmemekte ısrar eden, bir şeyleri öğrenmemekte ısrar eden, lisans ya da lisansüstü yapmamakta ısrar eden, aynı zamanda bir konuya takılmış ve o konuda sabit fikrini değiştirmeyen, bundan kaynaklı yakın ve uzak çevresinden ciddi şekilde felaket denebilecek senaryoların oluştuğu ağır yaşam konularını yaşayan arkadaşlar varsa oraları sistem özellikle 10. evinizdeki Neptün'ün seyriyle birlikte çözmeye, sizin statü alanlarınızı, bulunduğunuz yeri, özellikle yakın çevreden uzağa doğru gitmek noktasında bulunduğunuz yeri şöyle bir değiştirmeye, inanç kalıplarınızı değiştirmeye, tutunduğunuz bir takım değerleri, dini veyahut siyasi değerleri ya da inandığınız değerleri değiştirmeye çalışıyor ve sizi özellikle o yakın çevrenizden uzağa doğru götürmeye çalışıyor olarak bakabilirsiniz bunlara. Çünkü öyle ya da böyle yaşayacağınız o süreçler ve bugüne kadar yaşadığınız o olumsuz durumların hepsi aslında sizde 9. ev konuları olan inançlarınız, inanç kalıplarınız, inandığınız değerler. Şimdi inandığınız değerleri açılım olarak verirse kişi bulunduğu yakın çevrenin dışında yerellikten uzak bir başka şehire gidersem sanki ortada kalacakmışım gibi hissederim şeklinde bir korkuya sahip olabilir. Güvenli bölge zannettiği yerin aslında kendine eziyet etmesine rağmen bir türlü kendini orada onu geliştirmeyen hem çevreden hem durumdan hem şehirden işte hem statüden çıkarmıyor olabilir. İnandığı değerler kişiye eziyet veriyor olabilir. Kişinin daha ufku geniş bir biçimde eski inandığı kalıpları bir değiştirmesi gerekiyor. Söz konusu olabilir. Sistem burada sizlere bunları yapmaya çalışıyor ve bunları yaparken de bulunduğu yerin ona ne kadar tehlikeli, Felaketli ve ağır yaşam verdiğini ve eziyet verdiğini aslında anlatmak için değil ama ispatlamak için kişiye bunun göstergesini olaylar doğrultusunda yaşatıyor. Hepimiz için geçerli bu. Özellikle belli bir takım şeylere tutunup oradan kendimizi sabit bir biçimde çıkaramıyorsak, değişemiyorsak, doğum haritamızda ilerleyen ve değişen gezegen durumlarına özellikle ayak uyduramıyorsak, değişime direniyorsak. Ve burada sistem diyor ki ben senin 9. evden tamamlanmalarını yaşatacağım sana sevgili yengeç burçlarına. 9. evde inandığın ne kadar değer varsa o inandığın değerlerin aslında genel geçer olduğunu, baki olmadığını, kalıcı olmadığını, bunların insanların değişmesiyle, durumların değişmesiyle, evrelerin değişmesiyle, ülkelerin değişmesiyle, süreçlerin değişmesiyle birlikte değişebileceğini ve senin buna ayak uydurman gerektiğini, tutunduğun, bırakmadığın ne varsa inanç kalıplarından tamamen değiştirmek üzere o tutunduklarının sana aslında zarar verdiğini sana yaşata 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 göstereceğim dediği felaketler yaşadığınız süreçlerden geçtiğinizde o olayların hangisi olduğunu az çok şu anda gözlerinizin önüne geldiği için anladınız. Şimdi burada diğer sabit yıldızımız ise bu Akernar dediğim ve o felaketleri yaşadığınız yerden eğer kişi idrak halinde olursa aslında bu yaşananların size bir şey anlatmaya çalıştığını ve oraların size zararlı olduğunu, sistemin de bunu size göstermek için yaşanmasına izin verdiğini ve siz zaten enerjinizdeki olanı yaşadığınızı idrak ettiğiniz anda olayların bir adım dışarısına çıkıp kendinize gözlemci boyutuyla o pozisyondan baktığınız anda olayın hikmetini görüp kişi küllerinden yeniden doğacak. Fakat sistem sizi küllerinizden yeniden doğurmayacak arkadaşlar. Burada Anka sabit yıldızı diyor ki yenilenme sayesinde, kişinin kendisini yenilemesi sayesinde kendisini revize etmesi, kendisini yenilemesi, eski inançlarından kurtulması, eski çevresinden ya da ona zarar veren her kim, her ne varsa o inançlardan, o kalıplardan, o reddettiklerinden ya da kabul ettiklerinden kurtulması sonrasında kişi bu noktada kendisini yenileyebilir ise, tekamülünde ilerleyebilir ise, bir takım eski ve kendisine zarar veren alışkanlıklardan insanlara kadar, çevreden her şeye kadar durumları bırakabilir ise, yani bu şekilde kendisini kabuk değiştirip yenileyebilir ise, ona eski yaşadığı felaketleri unutturacak şekilde küllerinden yeniden doğacağı ve kendini ve şansını elde edeceği bir sürece doğru evirmeye biz aylardır zaten ya da yıllardır çalışıyoruz dedi. Neptün özellikle şu anda bir derece Koç burcunda sizlerin 10. evinden hareket ederken statünüzü değiştirmeye çalışıyor. Yani bugüne kadar kendinizi inanç değerlerinizden ve kalıplarınızdan kaynaklı ya da oradaki bir takım tutunduğunuz her şeyden kaynaklı, herkesten kaynaklı 10. ev konularında hem kariyer noktasında kariyer, idealler, kariyerinizi nerede yapacağınız, nasıl yapacağınız, hangi kariyeri yapacağınızın yanı sıra statünüz noktasında toplumda kendinizi nerede görme noktasında bir kalıpsal duruma sahip idiyseniz o noktalarda size bir çözülme ve Neptün'ün son 29 derece Balık burcundan sırasıyla 8. 9. evden geçip 10. eve Koç'a geçtiğinde, gerilemesi bittiğinde Satürn'le birlikte yeni bir statü, yeni bir kariyer, yeni bir ülke, yeni bir şehir, yeni bir inanç kalıplı siz olarak bilinçaltınızdaki bütün sizi engelleyen ne kadar inandığınız değerler varsa hepsinden kurtulmuş bir vaziyette yeni sizi inşa ederek yepyeni bir tekamül ve kadersel sürecinize doğru sizleri götürmeye çalıştıkları ve bu ay tutulmasıyla birlikte bunun ilk adımlarını attıkları 9-3 aksındaki evden geçen ve önümüzdeki 6 ay boyunca da hem sosyal çevrenizde, arkadaşlık çevrenizde, arkadaşlarınıza mı tutunuyordunuz? Hem 4. ev konuları, aile konularıyla, yerleşim konularıyla, taşınma taşınmama konularıyla, işte evinize, mahallenize, ülkenize, şehrinize tutunmak, oralarda sabit kalmaya çalışmak ama size bir şeylerin eziyet vermesi ve bundan vazgeçmek gibi konularla ilgili aynı zamanda statü, yani kişi bugüne kadar kalıpsal anlamda bir şeyleri reddedip acaba evlenmek mi istemiyordu? Bunu da değiştirecek. Kişi acaba bir takım şeylere karşıydı ve hayatına onu sokmuyordu ve dolayısıyla eziyetler mi çekiyordu? Bunların hepsini değiştireceği ve yepyeni bir siz olarak Plüton bir derece Kova burcunda 8. evinizde ilerlerken başkalarından yardım kabul etmek, başkalarının paraları, aynı zamanda ortaklı paylaşımlar, bir takım ortaklıkların ayrılması, değişmesi, sizin bireyselleşmeniz. Yani en küçüğünden örnek verecek olursam dışarı tek başıma çıkamıyorum ya da işte bir yerde tek başıma olamıyorum, hep yanıma bir arkadaş edinmem gerekiyor gibi bir inanca bile sahipseniz, öyle bir tutunduğunuz değer dahi varsa Plüto 8. evden geçerken ortaklıklar konusunu işlerken buna kadar değiştirir geçer. Tamam mı arkadaşlar? Artık daha bireysel, daha kendi çıkarlarını koruyan, tutunduğu değerler yüzünden bir başkasının eziyetine katlanmak gibi bir kul hakkına girme olayından vazgeçen bir yükselen yengeç özellikle yaratmaya çalışıyor.
Sizlerin böyle özetle toparlayacak olursam inanç kalıplarınız ve inandığınız ne kadar değer, olay, durum, kişi ve benzeri süreç varsa oralarda ters köşe göreceğiniz, özellikle Uranüs'ün 11. evinizden sosyal çevrenizde ve ideallerinizde o değişimleri yaratacağı ani bir takım durumlarla birlikte özellikle sosyal çevrenizden, arkadaş çevrenizden, yakın görüştüğünüz çevrenizden, inandığınız değerlerden bunların böyle olmadığını yaşayacağınız ani olaylarla birlikte ideallerinizin, yapmak istediklerinizin bile ciddi şekilde değişeceği bir süreci önümüzdeki 6 ay boyunca inşa edecek buradaki ay tutulması. Şimdi bu ay tutulmasına aya burada kuzey düğüm 18 derece balık burcundan, güney düğüm ise 18 derece başak burcundan kavuşum yapıyor ve tamamen kadersel arkadaşlar. Yani kuzey düğüm, güney düğüm akslarda meydana gelen tutulmalar, akslarda oluşan zaten tutulmalar akslarda meydana gelir. Akslarda oluşan herhangi bir gezegen hareketleri güneyi bırakmanız, kuzeye doğru ilerlemeniz. Yani alıştığınız çevre, alıştığınız iletişim tarzı, alıştığınız eğitim tarzı, alıştığınız araç, belki de aracınızı değiştireceksiniz. Alıştığınız telefon, Uranüs tarafından orada bir bozulur ve elinizdeki şeyi tekrar değiştirmek zorunda kalırsınız gibi ufak tefek olaylarla büyük yer değişimlerine, büyük ülke değişimlerine kadar gidecek olaylar silsilesini sizlere de bir yaşatacak sistem. Çünkü sistem diyor ki bulunduğun çevreden çık. Arkadaş, akraba, kardeş, kuzen, aklına gelebilecek ne varsa ki buradan ay tutulması olduğu için ayı yengeç burcunda olan arkadaşlar da çok büyük etkilenirler. Yani ay burcu yengeç olan arkadaşlar, yükseleni yengeç olan arkadaşlar. Yine yengeç burcu ayın doğal yönetici gezegen olduğu için yengeçlik olan her yerden, mesela Merkür yengeç olan bir arkadaş varsa onun düşünce sistematiğini değiştirecektir. Mars'ı yengeç olan dinleyen arkadaşlar varsa, yengeç burcunda Mars'ım var ben bir dinleyeyim derlerse, ki doğum haritasını bilmeniz bu noktada iyi olur. Bilmeyen arkadaşlar danışmanlık alabilirler. Mars'ı yengeç burcunda olan bir arkadaş varsa tepkileri değişecektir mesela. Önceye kadar, bugüne kadar Yengeç burcundaki gibi bir tepki verdim ama şu anda ben o tepkilerimi artık değiştirmek istiyorum. Çünkü hiçbir sonuç alamadım. Bana hep eziyet ve felaket olarak geldi şeklinde. Özellikle ailesel konularda aileye tutunma, aile kendisine zarar verse de orayı bırakmama, onlardan eziyet görmesine rağmen kişinin merhamet edip tekrar tekrar onları kucaklamaya çalışması ama her defasında onlardan felaket yaşaması gibi süreçlerden geçecek arkadaşlar da söz konusu olacak. Şimdi kuzey düğüm Burada ay tutulmasında şeyle birlikte, ayla birlikte güney düğüm şeyle, güneşle birlikte hareket edeceği için yine 9-3 aksında 3'ten 9'a gitmeniz gereken, yani 9. evin tamamlanması, 9. evin nihai hedefe ulaşması gereken bir süreçten geçtiğiniz için sizler özellikle yakın çevre, kardeş, kuzen, komşu, akraba, komşular da dahil olmak üzere bazı arkadaşların taşınması. İşte o taşınmayı neyle yapacak? Mesela şu anda Mars 20 derece terazi burcunda çoğunuzun 4. eviyle bireysel 1. ev arasında kare açı meydana getirdiği için evde meydana gelebilecek, bak evin kendisinde tamir edilmesi gereken ya da işte bir sallantıda evin hasar görmesi gibi veyahut evin kirasının artması ya da evin muhitinin değişmek zorunda kalması gibi, işte kariyerden olur, başka şeylerden olur. Bu tarz şeylerden ötürü arkadaşlarımızı, şu anda dinleyen arkadaşları yakın çevre her türlü durumundan tamamen çevresini uzağa taşıyarak bir değişiklik meydana getirecek önümüzdeki 6 ay içerisinde. İş dolayısıyla olur, yurt dışı dolayısıyla olur, çalışmak dolayısıyla olur, evlilik dolayısıyla olur. Çünkü Neptün Koç'ta 10. evde statünüzü de değiştirecek. Yani hiç okul aklınızda yokken yüksek lisans doktora yapmak için yurt dışına gidebilirsiniz. Veyahut evlenerek gidebilirsiniz, şehir dışına gidebilirsiniz. Bir şekilde o yakın çevreniz ciddi şekilde değişecek arkadaşlar ve artık sizlerin görüntüsünden çevresine kadar ama özellikle içten dışa doğru inanç kalıplarınız noktasında ciddi değişimler söz konusu olacak. Özellikle şifalanma boyutunda 15 derece balığı tetikleyen, oradan da 12. evinize geçtiğinde süreçlerinize denk gelecek olan gezegen yerleşimleri söz konusu olduğunda kişiler bilinçaltı şifalarıyla çok ciddi şekilde uğraşacaklar. Yani bilinçaltında anne karnından itibaren veyahut bir şekilde sizlerin inanç kalıplarını oluşturan her türlü önünüze engel olan blokajlarınız noktasında şifalanma sürecine siz farkında olsanız da olmasanız da hem yaşanan olayların üstesinden kendiniz kadersel olduğu için gelemediğiniz için, tekrarlı olaylara sahip olduğunuz için ve bu olayları bir daha yaşamamak adına şifalanma süreçlerine bir gireceksiniz. Özellikle bu noktada 9. evinde şu ay tutulmasının sürecini yaşayan arkadaşlar için inanç kalıpları ve anne karnından itibaren, çünkü anne neyi yaşarsa çocuk orada annenin yaşadığı her şeyi sanki kendisi yaşamış gibi bir bilinç altında her türlü yargıyı ve bilinçaltını oluşturur ve dünyaya boş olmayan anne karnında geçirdiği sürecin bilinçaltıyla doğar. Yaşananlar orada bir başlar. Sonraki süreçlerde günler, haftalar, aylar, yıllar ilerledikçe yaşamımıza sosyal yaşamdan diğer insanlar da katıldıkça ve o anne baba ya da yaşadığınız çevre her neresiyse Oranın sizde meydana getirdiği, sizin verdiğiniz tepkiler, yaşatılanlar, yaşadıklarınız, duyduklarınız, gördükleriniz şeklinde yine o bilinçaltı, yani bugüne kadar sizi getirmiş olan bilinçaltının her türlü blokajıyla da birlikte gelirsiniz. İşte o blokajları hayatında tamamen şifalandırmak isteyen, bunun yanı sıra şans noktasında düşük ya da kilitli şansı olduğunu düşünen, bunu tamamen hayatında çözümlemek isteyen, bunun yanı sıra önünde bir takım engeller olup özellikle burada mesela sizin en büyük engelleriniz uzaklar, yakınlar arasında bulunduğunuz çevreden ciddi şekilde eziyetli süreçlerden bir geçmişsiniz. Bunun yanı sıra sosyal çevreniz, yanı sıra aile konularında çok fazla yaşadıklarınız var. Onların hepsinin blokajları artı işte atasal köken dediğimiz anne karnından itibaren gelen bilinçaltınızdaki blokajlar artı şansınızdaki bir takım blokajlar. Bunun yanı sıra auranızda varsa kabuk ve kişinin isminden kaynaklı yönetici esmasının anlamı bakımından hayatın akış planının ona o şekilde akmasından ötürü yaşamda bu felaketleri belki ard arda yaşamasından ötürü şu anda tutulmanın da tam böyle kişiye karşıda 15 derece Başak Burcu'nda Güneşle birlikte kavuşan 15 derece 42 saniyede bir mizar sabit yıldızı söz konusu. Görmek demek. Neyi görmek? Her şeyi. Hikmetini, olayların niye yaşandığını, sistemin sizi nereye götürmeye çalıştığını farkında olmak, görmek. Eskiden göremediği her şeyi şimdi yaşam tecrübesiyle birlikte defalarca oralardan eziyetli ya da kendine göre felaketli ya da hiç istemediği duygusal durumlara kendisini sokan durumları yaşayarak olayları bir gözlemci gibi bunların niye yaşandığını, neyin kendisine zarar verdiğini, hangi duygulara tutunduğunu ve bunların kendisine nasıl zarar verdiğini görmek anlamına gelen ay tutulmasının bu hikmetine de idrakte kavuşan arkadaşlar için şifasını çeşitli toptan şifa ve kısmi çalışmalarla edinmek isteyen, aynı zamanda astrolojik danışmanlığını edinmek isteyen arkadaşlar için açıklamalar kısmına telefon numarasını bırakıyorum. Oradaki telefon numarasını şöyle bir rehberinize kaydedip dünyanın her yerinden WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Yani sizlerin inançlar, eğitim, yurt dışı, hukuki süreçler ve daha detaylı ayrıntılarıyla açıklamış olduğum süreçlerinden ve özellikle kardeşler, yakın çevre, komşu, kardeş, kuzen, akraba bu noktalarla ilgili hem hukuki hem miras konuları, çünkü Akernar miras konularında verir, hem inançlarla ilgili eğitim, yolculuklar gibi çeşitli alanlarda ama hangisini yaşayacaksınız bilmiyorum, çok genele bakıyoruz çünkü. Bu konularla ilgili ciddi şekilde farkındalıklar yaşatacak olan olayları, durumları tekrar Satürn 29'dan geçerken sistem yeniden tecrübe ettirecek. O olayları bir daha bir önünüze getirip fark etmeniz noktasında sizleri görmeniz ve hikmetini görmeniz noktasında yeniden yaşatacak görünüyor ve bu 6 aya yayılmış bir biçimde önünüze tane tane zaman zaman çıkacak görünüyor arkadaşlar. İşte bu noktada Tekrarlayan bir ve kendinizin işin içerisinden çıkamadığı ve şifa gerektirdiğini düşündüğünüz ve hayatınızda bir daha istemediğiniz süreçleriniz söz konusuysa şifa çalışmalarının hem bilgilerinin edinimi hem kendilerinin edinimi hem de bana ulaşmak için açıklamalar kısmındaki telefon numarasından bana ulaşabilirsiniz. Bunun dışında ay tutulması noktasında sizler için de en yüksek hayrınıza olsun inşallah diyorum. Yeni vizyonlar, yeni eğitimler, yeni seyahatler alacak olan, şehir ve ülke değiştirecek olan ve bunu statü değişikliğiyle birlikte yapacak olan sevgili yükselen yengeçler de söz konusu olacak. En yüksek hayrınıza olması için koşul olan hikmetini görmek, farkına varmak ve kendini yenileme sayesinde kişinin kendi şansını oradaki işte cüzi irade dediğimiz şeyi kullanarak külli iradenin şu anda size cüzi iradenizi kullanarak kuzey düğümüne doğru git, tekamül yolculuğunda ilerle, kendinin en iyisi olduğun ve enerjini oraya akıttığın sürece sistem seni daima destekleyecek şeklindeki göstermeye çalıştıklarını idrak eden arkadaşlar buradaki Anka sabit yıldızının yenilenme sayesinde kendisini yükseltme şansını da elde edecek olanlardır diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.